Arkadaşlar günlük şeyimiz, blog, şeyimizi çekiyoruz, bloğumuzu. Günlük her zaman açıyoruz. Şöyle size bakın. Her gün şöyle Feltet'e basıyoruz. Her gün Feltet'in yeni attığı videoyu izle, izlerken, her gün Feltet'in yeni attığı videoyu izlerken hani kapımı kapatayım.
Var.
Kapımı kapattım. Arkadaşlar her gün Feltet'i izliyorum. Yanında çayı içiyorum.
Gidiyorum, ne yapacağım senin YouTuber marketine?
Arkadaşlar ben kaç şeker atıyorum sizce? Bir değil.
Ben çok parayı ben kazanacağım, ben zengin olacağım. Hı, sen görürsün Tarık.
İki değil.
Ben zengin olacağım. Arkadaşlar her yere reklamlarımı yerleştiriyorum.
Kameram iki tane bakın.
En iyi YouTuber oyuncakları bende.
Bir tane artık şuralarda da kalmadı.
Herkesi beklerim. YouTuber market. Tabii ki de bu reklamı neden dükkanın arkasına yerleştirdim hiçbir fikrim yok.
Ben günlüğüm günlük böyle.
Dükkandan uzak yerlere yerleştirmem lazım işlevi olabilmesi için.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bu reklamlardan birçoğunu buralara yerleştireceğim.
Günlük sporum böyle. Arkadaşlar Feltet çok güzel.
Tostçu Abbas'a, Belediye Başkanlık binasının duvarlarına, duvarlarına ve kıyafetlerin duvarlarına.
Siz de izlemeyi tarif ederim. Adı Feltet. Aslında Ferit'in adı, gerçek adı Ferit ama E ve T'ye eklemiş sonra Feltet diye kanal açmış.
Tamamdır. Köylülerin birçoğu burada gezer. Yani karakol sokağı. Oraya da yerleştireceğim. Ve işe yaradı. Bakın sıra oluştu.
Ve bu videoda YouTuber'ları şey yapıyor.
Buyurun efendim. YouTuber markete hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
YouTuber'ları satıyor. Mesela Emir şey Emircan C T L L.
Oğlum kiloyla satmıyoruz biz burada.
Mesela şu YouTuber işte köylüler de geliyor alıyor.
Manav mı burası? Tane tane satıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Emircan C T L L yüz dolar yüz dolar beş yüz dolar şu şu da
Tamam efendim. İki tane Minecraft. Hemen bir tane veriyorum size şuradan da Emirhan C T R'den de. Buyurun işte burada.
öbürü de bin lira.
Şimdi beyefendi Emirhan C T R'lerin tanesi yüzdü. E, Minecraft'lerin de tanesini bine bıraktım size. Kampanya yaptım, promosyon yaptım. E, şöyle bir hesap ettiğimizde iki bin yüz dolar yapıyor.
Aslında kampanya yapmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay, ben çay keyif yapıyorum.
Günler, iyi günlerde kullanın oyuncaklarınızı.
Size
Hoşçakalın.
bu bilgisayar benim, bu abimin. Abone olmayı.
YouTuber'a geliştirmeme çok az kaldı.
Ben gidiyorum, çay keyfi yapacağım. Ama siz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.